Geldiniz. Bugün sizlerle yine bir 3 boyutlu battaniye modeli çalışacağız. Afgan battaniyesi de deniyor buna. 3 boyutlu battaniye olaraktan da geçiyor. Ben bir 5 tane motifi hazırladım. Sonuncu motifi birlikte yapacağız. Hem eklemesini de göstereceğim. Öncelikle battaniyenin şekli hakkında ben size bilgi vereyim. Videonun ilerleyen bölümlerinde bir şema olaraktan da zaten size bunu göstereceğim. Önce bir motif anlatımını yapalım diye düşünüyorum. Ben ip olaraktan Himalaya'nın Everyday Lux bebesini kullandım. Yumuşak bir dokusu var ipin. Güzel oluyor. Şu şekilde arkası da böyle, ön tarafı da bu şekilde battaniye modelimizin. Ben sadece modeli göstereceğim. Bitmiş battaniyeyi göstermeyeceğim size. Siz kendiniz battaniye modeli olarak da fikir olsun amaçlı yaptığım bir uygulama bu. Ama hani battaniye yapacak olursanız ölçü olaraktan da size fikir vereceğim. En azından onun üzerinden ipinizin kalınlığına göre vereceğim ölçüler değişebilir. Siz kendiniz bunu baz alaraktan üzerine ilave edeceğiniz veya eksilteceğiniz bir durum olursa ona göre kendiniz ayarlarsınız. Neyse, çok fazla uzatmadan ben öncelikle modelin anlatımını yapayım. Daha sonra battaniyenin şemasıyla alakalı da tekrar geri çizim yaparız. Şimdi motiflerimiz üçgen formda ve bu üçgenleri birleştirip şu şekilde bir baklava dilimi yapıyoruz. İki tane. Sonra bir bu araya bir bu araya onları birleştiren iki üçgen daha ekliyoruz. Evet, öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Ondan sonra tığımıza ipi dolayıp ilk yaptığımız zincirin ortasından batıyoruz ve bir ikili trabzan yapıyoruz. Sihirli halka gibi oluyor bu şekilde başlamakta. Aklınızda bulunsun. Değişik bir başlama yöntemi bu da. Şimdi aynı yere önce 3 tane yapacağız. İkili trabzanımızı. Sonra araya 2 zincir çekeceğiz.
İki zincirden sonra tığımıza yeniden ipimizi dolayarak aynı yere, bakın şu başlangıçtaki zincirin yine ortasına batarak 3 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Evet. Şimdi yeniden bir iki zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi aldık. Aynı yere tekrar batarak 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Üçüncümüz çünkü şu başlangıçta çektiğimiz zincirimiz. Onun da bakın şöyle 1, 2 tane sayıyoruz. İkinci zincirin tam ortasından batıp kaydırma tekniğiyle motifimizi, göbeğimizi yapmış olduk. Evet, şimdi yine bir kaydırma tekniğiyle şu ortadaki boşluktan, evet, şu bıraktığımız boşluktan kaydırma tekniğiyle boşluğun ortasına geliyoruz. Tekrar 4 zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi doluyoruz ve 2 tane ikili trabzanımızı yapıyoruz aynı boşluğun içerisine. Tekrar ipimizi doladık. Şu ilk alt sırada yapmış olduğumuz ilk trabzanın sağından giriyoruz, solundan çıkarak bir kabartma yapıyoruz. İkinciye bu defa arkadan giriyoruz. Yine arkadan sağdan girip soldan çıkarak ikili trabzan daha yapıyoruz. Tekrar ipimizi doluyoruz. Üçüncünün yine ön taraftan girerek bir kabartma daha yapıyoruz. Daha sonra boşluğumuza geldik. O boşluğun içerisine iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Ve İkinci gruptaki üçlü ikili trabzanlarımızdayız. Onun da ilkinin ön taraftan sağından girip solundan çıkarak bir kabartma yapıyoruz. İkincisinin arkadan sağdan girip soldan çıkarak bir kabartma da geriye doğru yapıyoruz. Üçüncüsünü yine ön taraftan giriyoruz. Bir ikili trabzan yapıyoruz. Evet, yeniden boşluğa geldik. Boşluğumuza iki tane ikili trabzan, iki zincir ve iki tane daha ikili trabzanı aynı boşluğun içerisine yapıyoruz. Tekrar bir önden, bir arkadan, tekrar geri önden. Evet, şimdi şuradaki zincirimiz bizim trabzan olaraktan sayıyoruz onu. Tekrar geriye bu boşluğa bir tane zincir yapıyoruz. Zincirimiz ikinci oluyor. Bir ikincinin ikinci zincirden batıp kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. Evet, kaydırma tekniğiyle birleştirdikten sonra yine orta boşluğumuza batıyoruz. Bir tane kaydırıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Tığımıza ipimizi doladık. 2 tane yine ikili trabzanımızı yaptık. Şimdi baştakini her zaman önden alıyoruz. İkinciyi geriden alıyoruz. Üçüncü önden, dördüncü geriden. Hep bu şekilde bir önden bir geriden olmak üzere bütün trabzanlarımızı boşluğa kadar örüyoruz. Evet, boşluğumuza gelince iki tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz.
İki tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar geri. İlk önce önden, sonra arkadan ilmek çıkararak ikili trabzanlarımızı yapıp kabartmalarımızı oluşturuyoruz. Bunlar bizim motifimize boyut veren işlemler. Motifimizi bu şekilde büyüteceğiz. Sıra sonuna kadar göstereyim. Ondan sonra bir sıra daha yapıp 5. sırada birleştirmemiz gerekiyor çünkü. Önce önden, sonra arkadan, tekrar önden, arkadan. Evet. Bunu da yapıyoruz. Önden yaptıktan sonra boşluğa zincir zaten bir tane trabzan sayılıyordu. Boşluğa bir trabzan daha yapıyoruz. Sonra zincirden sayıyoruz. Bir, ikincinin ortasından batıp kaydırarak birleştiriyoruz. Bakın şuradaki boşlukları sayacağız. 1, 2, 3 tane boşluk yaptık. Bizim motifimiz 1, 2, 3, 4, 5 boşluktan oluşuyor. Şu dördüncü sırayı da yapalım. 5. sırayı yaparken çünkü birleştirmemizi yapacağız. Dördüncü sırayı da yapalım, gelelim. Evet, dördüncü sıramızı da yaptık. Şimdi yine kaydırarak ortaya geldik. 1, 2, 3, 4 tane zincirimizi çekiyoruz. Sonra diğer motifimizi alıyoruz. Bu değişik bir birleştirme tekniği. Örerek birleştirme dediğimiz bütün tek tek bütün motiflerden birlikte örüp birleştiriyoruz. Şimdi ipimizi buradaki boşluğun içinden çıkartıyoruz. Şimdi bizim buraya Şu boşluğun içerisine trabzan yapmamız gerekiyor. Bakın ne yapıyoruz? Diğer motifimizdeki ilk trabzan var ya, onun baş kısmından batıyoruz. Tığımıza ipimizi doluyoruz. Boşluğun içerisine bu şekilde birleştiriyoruz. Sonra ikinci boşluğa batıyoruz. Tığımıza ipimizi doluyoruz ve ikinci trabzanımızı yapıyoruz. Daha sonra diğer boşluğa geçiyoruz. Tığımıza ipimizi doluyoruz. Şimdi biz normal yine işlemimizi yapmaya devam edeceğiz. İlk trabzanımıza geldik. Onu yine önden giriyoruz. Kabartmamızı yapıyoruz. Ve normal topluyoruz. Bu şekilde bir sonrakinin trabzanın baş kısmından giriyoruz. Diğerini geriden alıyoruz ve trabzanımızı yaparak bu şekilde yukarı çıkıyoruz. Bu şekilde birleştirme yapıyoruz. Arada hiç boşluk kalmıyor bu şekilde birleştirme yaptığımızda. Gayet de düzgün, güzel bir birleştirmesi oluyor. Kasmıyor da. Dikkat etmeniz gereken her trabzanın karşılığına denk gelmesi. Diğer türlü yamak yapabilirsiniz. Ona dikkat edin. Bakın burası kabartmaydı. Battığımız trabzanımız da kabartmanın trabzanıydı. Bakın gerideki tığımıza ipimizi doluyoruz ve geridekini yapıyoruz. Birebir karşılığının gelmesi, denk gelmesi gerek. Onu kaçırmayın. Onu kaçırmadığınız sürece çok düzgün bir motif birleştirmesi yapabilirsiniz. Battığımız yer trabzanların bakın bu şekilde baş kısmı.
Trabzanın başına attıktan sonra alta geldiğinde tığımız, ipimizi doluyoruz. Bakın alt kısma geçti tığın ucu. Ondan sonra ipimizi doluyoruz. Bakın. Evet, bunu da önden alıyoruz. Bakın şimdi burada iki tane kaldı. O iki tane de bizim bu boşluğa yapacağımız iki tane. Gördüğünüz gibi hepsi birebir denk geldi. Evet, şimdi bunu yaptıktan sonra şu birleştirmelerin boşluk bırakmadan yapılabilmesi için öncelikle buradan böyle bir tığımızla kaydırıyoruz. Daha sonra bakın şuralarda hepsinin birleşimi olan bir nokta var. Oradan da ipimizi kaydırıyoruz. Daha sonra bir tane zincir çekiyoruz ve buradaki, bakın pardon, bir tane zincir çektikten sonra tam ara birleştirmesi yaptığımız için diğer hemen birleştireceğimiz motifin ilk trabzanının tepesine batıyoruz ve yeniden birleştirmeye devam ediyoruz. İki yan birleştirmesi bu şekilde. Dediğim gibi birebir karşılıklarını kaçırmadığımız sürece çok düzgün bir birleştirmemiz olacak. Evet. Bütün birleştirmelerimizi bu şekilde yapalım. Şu sıra sonunda görüşelim. Evet, bakın şimdi son trabzanımı da yapıyorum.
Evet. Şimdi bu tarafa doğru devam edeceğiz. Son sıramızı yapacağız oradan da. Ne yapıyoruz? Bu şekilde yaptıktan sonra tığımızı alttan geçiriyoruz ve ilmeği alt kısma alıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi doladıktan sonra aynı boşluğa yine normal ikili trabzanımızı yapıyoruz. Sonra yine işlemimize devam ediyoruz. Önce önden, sonra arkadan alarak kabartmalarımızı yapıyoruz. Bir önden bir arkadan. Son sıramız burası, artık son kenarımızı yapacağız. İki kenar birleştirme yaptık. Boşta kalan üçüncü kenarımızı yapıyoruz. Evet, son artık bitmek üzere. Evet, son bir tane trabzanımızı yaptık. Zincirimizin bir iki tane sayıyoruz. Birleştirmemizi yapıyoruz. Şimdi bunu bu şekilde bırakırsak burada bir tümseklik oluşacak. Onun için diğer motifin ortasından bir kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz ve sağlamlaştırıyoruz ipimizi. Evet, ipimizi sağlamlaştırdıktan sonra kesiyoruz. Motifimiz ve birleştirmemiz bu şekilde. Şöyle bitmiş hali göstereyim size. Gayet güzel, çok şık ve kabartmalı. Hem içinde yıldız oluşuyor, hem bir yuvarlak oluşuyor, hem altıgen gibi duruyor. Birçok geometrik şekil bir arada. Burada gerçekten çok şık duruyor. Şimdi Biz motifimizi şu şekilde bir altıgen yaptık. Yani önce bir üçgen yaptık. Altına bir üçgen daha yaptık. Sonra buraya bir üçgen yaptık. Bir üçgen de buraya yaptık. Arada kalan şu boşluklara da birer üçgen yaptıktan sonra böyle bir altıgenimiz oluşuyor. Şimdi battaniyemizin boyunu şöyle söyleyeyim. Önce ipimizin kalınlığına göre her şey değişiyor. Bunu biliyorsunuz zaten. Tığımız, ipimiz yaptığımız projelerde çok önemli. Şimdi bunu böyle ölçüyoruz. Yaptığımız motifimiz kaç santim? 20,5, 20 santim diyelim biz bunu. Battaniyemizin boyunu kaç santim yapacaksak, 40 santim, 90 santim yapacaksak 90'ı 20'ye böleceğiz. Kaç tane bundan yapmamız gerekiyor diye. Büyük bir ihtimalle 4,5 tane falan denk gelecek herhalde. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Bir 4'e 4 yaparsınız, bir bakarsınız boyutuna uygun mudur diye. Eğer değilse sağdan soldan bir yarım daha ilave edebilirsiniz. Çok düzgün olmadı, kusura bakmayın. Şöyle altıgenler yapacaksınız. 1, 2, bu 3, bu da 4. Çizim çok düzgün olmadı, kusura bakmayın. Evet, şimdi böyle 4 tane bir yaparsınız, eklersiniz, bir ölçersiniz uygun mu diye. Eğer uygunsa 4 tane de aşağıya doğru yaparsınız. Yani şurası zaten bir bölüm oluşturdu, başlangıç kısmı diyelim. Şu şekilde alta doğru devam edeceksiniz.
Evet, şimdi 4 bu tarafa, 4 aşağıya ölçerek bir bakarsınız boyutu kurtarıyor mu? Uygun mudur diye. Çünkü aşağı eni boyu aynı şeyin motifimizin. Eğer kurtarmazsa dediğim gibi şuraya şu şekilde bir yarım, buraya da bu şekilde bir yarım ilave edebilirsiniz. Eğer kurtarmıyorsa, ama kurtarıyorsa boyut sizi 4'e 4 yapabilirsiniz. Ha diyeceksiniz ki şuralar boş kaldı. Oraları da zaten üçgenlerle dolduracaksınız. 3 aşağı 5 yukarı şöyle şu şekilde bir şey yapacaksınız. Görüntü böyle bir şey olacak. Ama dediğim gibi ipinizin kalınlığı, tığınızın kalınlığı, elinizin gevşekliği veya sıkılığı, bunların hepsi ölçüleri etkileyen etken. Evet, motifimiz bu şekilde. Kabataslakta böyle bir battaniyenin boyutu hakkında da bilgi vermeye çalıştım. Siz kendinize göre ayarlarsınız artık. Dediğim gibi ipiniz yumuşak olsun eğer bebek battaniyesi yapacaksanız veya koltuk şalı, yatak örtüsü yapmayı düşünüyorsanız da ona göre koton iplikler bu iş için uygun diyorum. Rengarenk de yapabilirsiniz. Mesela bunların hepsini ayrı renklerde yaparsınız. Çok daha değişik bir görüntüsü oluşur. Ben hani bir bütünlüğü görelim diye tek renk yapmak istedim. Evet arkadaşlar, bugünkü projemiz bu kadar. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Sormak istediğiniz herhangi bir sorunuz olursa yorum olarak veya mesaj yoluyla bana bildirebilirsiniz. Anında dönüş yapmaya dikkat ediyorum. Bütün sorulara da elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum zaten. Evet, hepinize kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.